Dostlar bakın sizi Adana'da nereye getirdim? Kumrucu Gökhan'a getirdim. Gökhan Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Hop şöyle görüyorsunuz renklerin güzelliğine. Ustam şöyle yanına doğru geleyim.
Tabii tabii buyur.
Şimdi Gökhan Ustam, Kumrucu Gökhan'dayız. Doğru mu?
Evet.
Abi burası neresi? Bize buraya bir tarif edebilir misin?
Burası Adana Seyhan Sümer Mahallesi. İbo Osman Caddesi'nin başı.
İbo Osman Caddesi'nin girişindeyiz.
Aynen öyle.
Şimdi Kumrucu Gökhan değerli dostlar İstanbul'da da şubeleri bulunan değil mi abi?
Evet.
Ondan sonra Adana'da kaç yıldır buradayız?
Burada üç aydır buradayız.
Heh, yenisin.
Burada yeniyiz ama ilk iki bin on sekizin sekizinci ayın on sekizinde İstanbul'da Bayrampaşa'da Yıldırım Mahallesi'nde Boşnakların içinde biz bu işe başladık.
Evet. He, hikaye oradan geliyor.
Aynen öyle.
Oo, bak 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 bak.
Daha sonrasında eee, oradaki şubemiz hala devam etmekte.
Evet.
Daha sonrasında Beşiktaş Ihlamurdere Caddesi'nde, evet,
O ikinci şubeyi de açtın. İkinci şubeyi de açtın Gökhan abi. Helal olsun.
aynen orası da devam ediyor. Şu an son üç aydır Adana'dayız. Burası da inşallah devam edecek. Adanalı kardeşlerimize bekliyoruz.
İnşallah. Bekliyoruz. Çıkıp çıkıp gelsinler.
Aynen öyle.
Şimdi Gökhan abi güzel.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın, Allah pişman etmesin.
Sağ olun.
Orada tutunduysan burada da tutunursun diye düşünüyorum.
Burası bizim memleketimiz zaten.
Heh. Şimdi esas memlekette Adana zaten dediğin gibi.
Aynen, aynen.
Şimdi Gökhan abi, burası haftanın her günü açık mı?
Her günü saat on birden sabah gece saat bire kadar açığız.
Heh. on bir gece bir.
Gece bir.
Güzel. Gece de hizmet veriyorsun yani.
Tabii tabii bire kadar veriyoruz.
İyi, harika. Peki abicim, telefonla siparişin var mı?
Tabii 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 tabii.
Ee, aklındaysa numara paylaşabilirsin.
Tabii. Ee, üç yüz yirmi iki alan kodu zaten.
Evet.
dokuz yüz doksan dokuz elli altı sıfır sekiz.
Buradan telefonla sipariş alıyorsun ya da az önce duydum drilling sesini.
Yemek Sepeti, Trendyol yakında Getir'de de, de başlayacağız.
Heh. Süpersin abi. Yani diğer mecralardan da sipariş alıyorsun.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Şimdi abi bu kaç kişilik oldu? Burayı yaktın yıktın ya böyle.
Ya burada beş tane altı tane kumru çıkar.
Heh. beş altı tane kumru çıkar.
Yani dolu dolu koyuyoruz içerisine.
Şimdi gönül şunu ister. Bunun böyle orijinal dana sosis olmasını. Doğru mu? Heh.
Danayla, dana sosisle kumru olmaz.
Heh.
Kayış gibi olur.
Ha, bir dakika şimdi bu işin püf noktası o zaman.
Evet. Yani o danayla kumru yapıyorum diyenler ya, yalan söylemiyor.
Yalan söylüyor o zaman.
Aslında yapıyor ama bilmeden yapıyor. Dana eti olduğu için sosis sert düşer, kayış gibi olur.
Hmm.
Bunun hakkı tavuktur.
Vay, bu, bak bu güzel oldu. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Peki şimdi bu e, tavuk hindi karışık mı nedir şeyi?
Sadece tavuk.
Sadece tavuk. Bu da güzel. Bu da güzel.
Evet.
Belli bir markan var mı abi kullandığın?
Banvit kullanıyoruz.
Süper.
Ürünlerimiz Banvit.
İyi. Banvit olması iyi. En azından yıllardır Türkiye'de var olmuş bir firma.
Tabii tabii.
Kaliteli bir firma. Şimdi plate'in de tertemizdi. Tabii pişirme başladığımız için normal olarak kirlendi.
Evet. Tabii.
Şimdi abicim şunu soracağım. Adana biraz böyle hani kebabıydı, şırdanıydı, hamburgeriydi. Gerçi hamburger de biraz yeni yeni başladı ama biraz riskli bir bölge.
Evet.
Ee, ha,
Çünkü Adana halkı gerçekten yemeği bilen çok kuvvetli. Ama biz ürünümüze güveniyoruz. Güvendiğimiz için geldik. Adana'da açtık.
süper. Lezzetine güvendiğim için burada insanlara bunu yedireceğim diyorsun.
Tabii ki. Aynen öyle.
Gayet de mantıklı. Vallahi pembiş pembiş nasıl güzel görünüyorlar. Şimdi tereyağı mıdır abi kullandığın?
Evet.
Süper. Heh. Bahsettiğim ses buydu işte az önceki.
Aynen öyle.
Az önceki bahsettiğim ses buydu.
İnsanlar yavaş yavaş tanıyacaklar.
Sipariş geldi. Şimdi e, Gökhan abi, normalde her gün açıkım dedin.
Evet.
Peki e, abi kendine zaman nasıl ayırmıyor musun?
Tabii.
Yani
Vallahi daha yeniyiz. Daha kendimize biz bu işe başladık başlayalı zaman ayırmadık doğru düzgün. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki yani biz de insanız. Biraz zaman ayırmamız lazım kendimize.
evet, bir dinlenmen lazım yani. Aynen öyle. Şimdi abi ekmeğin süt ekmek.
Aynen. Sütlü.
Kend, sana has mıdır? Yani bunun bir esprisi var mı? Yani şunu demek istiyorum. Beşiktaş'ta da bu ekmeği mi kullanıyorsun?
Hayır, Beşiktaş'taki ekmek daha farklı.
Ha.
Şimdi burada Adana'da en iyisi bu.
Hı.
Daha iyisini bulana kadar en iyisi gerçekten bu. Çünkü çok ekmekçi denedim. Ee, parçalanıyor, kopuyor.
Ha işte aslında öğrenmek istediğim buydu. Şimdi hep Adana pidesini biliyorsun.
Şimdi evet.
Adana'dan başka bir yerde bulamazsın.
Aynen öyle.
Hani kumru da aslında böyle ağzının tadını bilene aslında farklı bir lezzet.
Tabii tabii.
Ee, dolayısıyla o, o sormak istediğim buydu ki gereken cevabı da zaten verdin. Oh, ekmekleri de kızarttın böyle.
Bak şöyle ekmeklerimiz kızardı.
Oh.
Şöyle yapalım. Ocağımızı biraz kısalım.
Ha, belirli derecesi var tabii bunların. Şimdi arkan cephanelik gibi mayonez ketçap dolu.
Tabii tabii tabii.
Bu...
Kullanıyoruz. Bu ketçap mayonezleri hiçbir zaman kova kullanmam.
Heh.
Kova ketçap mayonez tadı o kadar kötüdür ki yani yapıyorsan hakkıyla yapacaksın.
Evet, güzel bir şey değil mi? Gayet doğru. Peki bunda kullandığı bir marka var mı?
Ya bu Heinz'ın yan ürünleri var. Onları kullanıyoruz.
Hmm.
İyi güzel bir marka.
E, tabii.
Zaten e, yiyen arkadaşlar da tadını anladığı zaman hak verirler.
Şimdi şöyle zaten yıllardır bu işi de yaptığına göre beğenmediğin lezzeti de bizlere sunacak halin zaten yok.
Evet. Ya tabii ki.
Peki öğlen ne yedin mesela abi?
Bugün daha <laughs> yemek kısmet olmadı ama evet.
O derecesin yani. <laughs> Daha yemek nasip olmamıştı.
Ama bugün
Of. Abi bu videoya özel değil değil mi?
hayır hayır standartım bu.
Standartım bu. Wow.
Hatta şu şikayeti bile alıyoruz. Ya içine ne kadar çok koyuyorsunuz. Ama hakkı bu. Bunu böyle koymam lazım benim. Bak şöyle sucuk salamlarını falan da koyuyoruz.
Hmm.
Şöyle.
Vallahi eline koluna sağlık. Renk cümbüşü oldu.
Ama çok güzel bir şey.
Ama daha bitmedi değil mi işimiz? Devam ediyor.
Tabii daha kaşarları var bunların. Kaşar atacağız.
Kaşarları var. Of. Abi peki şimdi Gökhan, kum, e, Kumrucu Gökhan'da sadece kumru mu var?
Şu an. Aynen sadece kumru.
Ha.
Başka hiçbir ürün yok.
Sadece kumru.
Sadece kumru üzerine.
Peki düşünüyor musun böyle? Gerçi bunda artık sen marka olmuşsun.
Hayır. Hiçbir şekilde başka bir şey satmak istemiyorum. Bu benim işim.
Süper. Oo, şimdi kaşara gel. Kaşar mıdır bu?
Aynen öyle.
Tamam.
Bak şimdi.
Kalın kalın gayet de güzel duruyor.
Bunlar şimdi pancar gibi kızaracak.
Oo. Her birine birer tane mi koyuyoruz?
Sonra aynen birer dilim atıyorum.
Tamam.
Ama isteyene de iki dilim atıyorum.
Peki ona bir fiyat farkı ödüyor tabii.
Tabii o çift kaşarlıya geçiyor.
Tamam. Normalde ne kadar şimdi kumrumuzun tanesi şu an için?
Şu an için şu şöyle elli lira.
Böyle elli lira. Uf.
Tabii.
İçi de dolu dolu ha. Peki ekstra kaşar isteseydi?
elli beş lira.
Ha, beş lira mı farkı?
Tabii.
Ha, e güzel. Aa, eridi ya, nasıl güzel durdu ha.
Bak şöyle. Şöyle yapalım.
Oo, bak değerli dostlar görüyorsunuz.
Bu müşterilerimiz bizden olsun. Çift kaşarlı yapalım onları.
Görüyorsunuz nasıl güzel görünüyor. Şimdi Beşiktaş'ta şubemiz var dedik.
Evet.
Ondan sonra bir yerde daha verdim. İstanbul'dan izleyen takipçilerimiz de gitsinler. Aynı lezzeti orada da bulacaklar. Farklı bir durum söz konusu değil.
Aynen öyle. Hayır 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 hayır.
Of, nasıl güzel görünüyor ya.
Bayrampaşa Yıldırım'da ilk şubemiz zaten orası.
Heh, bir de Bayrampaşa.
Merkez olarak da orayı görüyoruz.
Hmm.
Ee, daha sonrası Beşiktaş. Daha sonrası Adana.
Adana. Var mı? Dördüncü yolda mı?
Dördüncü Balat'ta olabilir.
İnşallah. Değerli dostlar görüyorsunuz Gökhan abim sizlere bu harika lezzeti şubeleşerek yedirmeye, sunmaya çalışıyor.
Aynen.
Allah emeklerini boşa çıkartmasın abicim.
Teşekkür ederim.
Gayet de güzel görünüyor. Of, şimdi şunu şöyle yakından almak istiyorum ya. Vay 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 vay. Eline koluna sağlık. Hazır herhalde.
Hepsi hazır şu an.
O zaman bize böyle bir müsaade varsa bir tadıma geçelim üstadım.
Tabii tabii.
Çok teşekkürler. Eline koluna sağlık.
Hemen gönderiyorum ben sana. Sen otur, hemen geliyor.
Tamamdır. Ha, gördün mü bolluğunu? İçinin bolluğuna bak. Oo. Ya alayım. Ha, o da geldi. Eşiminki de geldi. Eline sağlık. Üstü birer tane daha alalım ya hocam.
Ben başlayacağım.
Evet, anneninki de geldi bak. Başta bakalım haydi. Değerli dostlar, şimdi Gökhan abi gördüğünüz gibi malzemesini gayet bol yaptı. Bir dakika Taha'cığım, ben sana yardım edeyim.
Çünkü gerçekten mega ultra.
Büyük büyük. Mega.
Al bakalım şunu şöyle. Şöyle tut bakalım. Sen otur oğlum. Heh. Heh. Of. Fena, akıllara zarar. Zaten müşterileri içinin malzemesini çok koyuyormuş diye şikayet geliyormuş. Gerçekten de öyle, biliyor muydun? İçinin malzemesi bol diye müşterileri şikayet ediyormuş.
Hmm.
Ama şimdi ben de şöyle bir hemen ne yapıyorum?
Müs.
Sizlere Hmm.
Çok iyi.
Bak. Şimdi kullandığı malzemenin markası Banvit'miş daha. Bizim evimize aldığımız tavuğun markasından.
Hmm. Ha.
Mayonez ketçabı da çok iyi duruyor. Açayım mı sana? Şimdi aslında konum olarak çok güzel bir yerde. Hemen İbo Osman'ın girişinde değerli dostlar. Buranın paralel caddesi de baraj yolu. Öğrencilerin en çok bulunduğu yer. O yüzden aslında pardon, Gökhan abi konum olarak da çok güzel bir yer tercih etmiş bence. Taha nasıl gidiyor?
İyi. Ama alamıyorum elimi.
Hmm. Dur.
Bıraktığım için alamam şu anda.
Tamam. Dur bir dakika. Lan amma çok ha. Hı. Hı. Anneye dön de ısır.
İçi çok fena artık.
Acayip dolu değil mi? Beğendin mi?
Hı hı.
Bence güzel. Adana'ya farklı bir lezzet vermiş. Niye? Çünkü Adana'da artık alışmıştık yani böyle kebabına. Tamam, onun tabii ki yeri farklı. Ama fast food manasında gerçekten bence böyle orijinal kumruya ihtiyaç vardı. Kaldı ki şubelerinde görüyorsunuz yani. Bunları düşünecek olursak gerçekten Adana'ya farklı bir lezzet olmuş. Değerli dostlar, bence gelip siz de bu harika lezzetin tadına bakın. Tavsiye ederim. Baksana bol bol abi, böyle bir şey yok ya. İçini bol koyuyorum diye müşteriler şikayet ediyor dedi ya.
Şunu bir açalım.
Yine mi açalım?
Evet, çünkü ben çok beğendim.
Hızlı hızlı yiyorsun değil mi?
Evet. Çünkü hava esiyor, ondan dolayı soğumasın, tadı gider yoksa.
Hop. Vay. Sen biliyorsun bu işi. Al bakalım.
Evet.
Şuradan. Hı.
Dostlar, biz bunu yemeye devam. Diğer videolarda görüşmek üzere diyeceğim. Kapatıyorum. Ama ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Gökhan Ustam'ın mekanına muhakkak uğrayın. Gelip harika bol lezzetin, bol malzemeli lezzetin tadına bakın. Bak Taha nasıl hiç bakmıyor bile. Görüşürüz dostlar. Allah'a emanet. Bay bay.